Aslan burcunu 2017 yılında neler bekliyor? Bir ona bakalım. Öncelikle bir Jüpiter'in seyrine bakalım. Jüpiter Eylül ayında, 2016'nın Eylül ayında Terazi burcunda seyretmeye başladı. Peki aslanlar bundan nasıl etkileniyorlar? Daha çok işte genel olarak yakın çevreleriyle olan iletişim, yakın akrabalar, kardeşler, aynı dilden konuştuğu, fikir birliğine çok kolay vardığı insanlarla olan iletişim ve ilişkileri çok fazla gündemde diyebiliriz. Bu süreç aynı zamanda aslanların yeni eğitimlere başlamaları, bilgilerini paylaşabilecekleri yeni platform bulmaları, eğitim öğretim konusunda masanın önünde ya da arkasında yeni imkanlar bulmaları adına önemli bir dönemeçten geçiyor. Ne zamana kadar bu süreç devam edecek? Ekim 2017'ye kadar buradaki seyri devam edecek Jüpiter'in. Yıl içinde Jüpiter'in Uranüs ve Plüton'la bir takım zorlayıcı açıları olacak. Peki bu aslanların üzerinde nasıl bir etki bırakacak dersek, sıra dışı ve farklı bakış açıları sunan bir eğitime başlamayı, plansız bir takım seyahatleri, ticari girişimlerde gerçekleşebilecek riskleri, yakın çevreden beklenmedik değişimleri, tepkileri, kriz denilebilecek durumları tetikleyebilirmiş gibi görünüyor. Çevre değişimi sanki aslanların çok fazla gündeminde olacak. Yani bu çevre değişimi gerçekten tebdili mekan şeklinde bir değişim de olabilir. Mekanınız aynıdır ama iletişim halinde olduğunuz insanlarda bir değişim söz konusudur. Orada sanki bir arınmaya ihtiyaç duyuluyor. Eskilerinin artık o kadar da ön planda olmadığı, yeni insanların çevrenize dahil olduğu bir dönem diyebiliriz. Eğer buna direnç göstermişseniz zorlanma. Eğer direnç göstermemiş, yeni gelenin kıymetini bilmişseniz belki de bakış açınızı genişletecek, derinleştirecek yeni yeni fırsatlar karşınıza çıkabilir. Çevre değişikliği ve bilgi ve hareket ihtiyacı ile yapacağınız şeyler işlerinizi ve rutinlerinizi yürütmekte zorluklara da vesile olabilir. Dengesiz ve tedbirsiz şekilde hayatınızı doldurmak, çok fazla iş ve angarya biriktirmek eşliğinde sağlık sorunlarını da getirebilir diye uyarabiliriz aslanları. 10 Ekim sonrası Akrep Burcu'ndaki seyri başlayacak Jüpiter'in ve Aslan Burcu için ev alanına, haritanın önemli bir alanına girmiş olacak. Yani bir köşe evden geçiyor, köşe evde seyrediyor olacak. Evlilik adına atılacak adımlar, yeni ev almak, ev değişikliği, dekorasyonlar, tadilatlar, Evin havasını geliştirecek ve evdeki ilişkileri daha iyi yönetmenize hizmet edecek olan bir takım değişim fırsatları karşınıza çıkacak Ekim sonrası aslanlar için. 11 Şubat, 7 Ağustos ve 21 Ağustos tarihlerinde gerçekleşecek olan ay ve güneş tutulmaları aslanlar için çok önemli olacak. Neden? Çünkü onların ya burcunda ya da karşı burcunda gerçekleşecek. Odak noktasında aslanlar ve kovalar olacak aslında. Hayatınızda önemli ve kadersel gelişmelerin tetikleneceği çok kadersel bir dönemden geçtiğinizi söyleyebilirim. Bunların artçıları, devamı niteliğinde olaylar 2018'in ilk aylarında da devam edecek, kendini gösterecek diye düşünebiliriz. Bu süreçte aslında tutulmalarla birlikte ay düğümlerini de bir arada değerlendirecek olursak, ay düğümlerinin aslan kova aksından geçişi aslanlara şunu söylüyor aslında. İşbirliklerinden, ortaklıklardan, başkalarıyla el ele tutuşarak yürüdüğün yollardan artık vazgeçme, belki de birazcık kendini önde tek başına sahnede görme zamanı gelmiştir diyor. Yani burada ben fırsatları sana bireysel olarak sunacağım. Eğer sen ben bu fırsatı alırım ama yanımda da bu var, onunla birlikte alayım dersen o fırsatı kaçırma şansı söz konusu olabilecek. Fırsatlar aslanlara direkt birebir kendi üzerlerinden gelecek. İşbirliklerine bel bağlamak yerine ya da bak bu işbirliğinde bir şeyler ters gidiyor diye oraya takılmak yerine kendilerine hayatın sunduğu fırsatları görmeleri önemli olacak aslanların. Satürn'e bakalım. Satürn 2016'da başlayan bir yay seyahati var. 2015 sonunda başlayan ve 2016'da şahitlik ettiğimiz bir yay burcu seyahati var. Peki aslanlar bundan nasıl etkileniyorlar diye bakacak olursak, aslanlar genelde bu süreçte 2016 yılında ve 2017'de de bu süreç devam edecek. Genel olarak bir hayatta onları eğlendiren, keyif veren şeylerin sanki birazcık daha uzaklaştığını hissetmeye başladılar. Aslında aslanlar çok eğlenceli insanlar olmasına rağmen bu süreç onların birazcık eskisi kadar hayattan keyif almadıkları için ya da keyif alma malzemelerini çok fazla sorguladıkları için etrafa da eskisi kadar canlılık sunmayan, kendini birazcık fazla sorgulayan, izolasyona ihtiyaç duydukları bir dönemde olduklarını bize gösterdi. 2017'de de bu süreç devam edecek. Çocuk sahibi olma konusunda eğer istiyorum ama beni kısıtlar diye korkuyorum diyen aslanlar varsa bu dönem onlara çocuk sahibi olmanın sorumluluğunu da sundu ve sunmaya devam edecek. Yani bunun gücünü kendinde bulma hali diyebiliriz. Hayat ne kadar çocuk konusunda, çocuk konusu söz konusuysa çocuk sahibi olmak konusunda ne kadar kararlı olduğunu sorgulama adına bir takım testler sunmuş olabilir aslanlar için. Çünkü bu dönemde çocuk sahibi olmaya evet niyetliyim ama bunun için acaba hangi sorumlulukları almam gerekiyor diye ciddiyetle bakmaları gereken bir dönemdeler.
Yaratıcılık, sanat ve hobiler, bu tarz konular söz konusu olduğunda da aslanlar için aslında şimdiye kadar sadece eğlence niyetiyle hayatımda tuttuğum şeylerle ilgili somut bir şeyler de ortaya koymam gerekiyor dedikleri bir süreçten geçiyorlar. Boş görünen zamanları doldurma, işe yarar şeylerle takas yapma ihtiyacı bu dönemde aslanları çok fazla sardı diyebiliriz. 2017'nin sonunda Satürn'ün Yay burcundaki seyri bitip 2018 itibariyle bambaşka bir alanda seyretmeye başlayacak ve bu geçiş itibarıyla aslanlar günlük hayatlarında aslında ne kadar çok şeyle gereksiz vakit harcadıklarını, ne kadar çok daha şeylerinden, günlerinden ve emeklerinden karşılık alabileceklerini, verim alabileceklerini sorgulayacakları bir döneme girecekler. Şimdiden disipline olmak adına, rutinlerini yaratmak adına bir takım sorgulamaları yapmalarında fayda var.